Komitesi'nin üçüncü tur görüşmeleri Cenevre'de koronavirüs engelinin ardından yeniden başladı. İşte bu görüşmeler kapsamında da tabii A B D ile de diplomasi trafiği yürütülüyor. Zira bu komite görüşmeleri Türkiye, Rusya ve İran öncülüğünde gerçekleştirilmişti. Ancak A B D'nin Suriye özel temsilcisi James Jeffrey de bu üçüncü tur görüşmeleri kapsamında Türkiye heyetiyle Dışişleri Bakan Yardımcısı Sedat Önal Başkanlığındaki Türkiye heyetiyle görüşmelerini gerçekleştirmişti. İşte Jeffrey daha sonrasında Türkiye'ye geldi. Dün İstanbul'da muhalefetle bir araya geldi. Suriye muhalefetinin temsilcileriyle görüşmeler gerçekleştirdi ve dün akşam saatlerinde de Ankara'da temaslarına başladı. Dün Ankara'ya ulaştığında yaptığı açıklamada aslında önemli mesajlar vermişti. Türkiye'nin çabalarından dolayı bunun altını çizerek Türkiye'nin masada olmaya devam etmesi gerektiğini ifade etmişti. Diplomatik ve siyasi çözüm arayışları bağlamında bugün de Ankara'da temaslarda bulunmasını bekliyoruz James Jeffrey'nin. Zira Milli Savunma Bakanlığı'nda görüşmelerde bulunacak. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'la bir görüşme gerçekleştirmesini bekliyoruz. Bölgedeki son duruma ilişkin detaylar tekrar değerlendirilecek ve Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'la da bir teması olabilir. James Jeffrey'nin bu bağlamda Suriye'de on yıla yaklaşan krizle ilgili siyasi çözüm arayışları Anayasa Komitesi'nin gündeminde. İşte bu bağlamda sahadaki son durum, bölgedeki gelişmeler ve siyasi geçiş süreciyle ilgili detaylar ele alınıyor. Tabii Ankara'nın önemli üzerinde durduğu noktada Fırat'ın doğusundaki gelişmeler, zira A B D ile P K K'nın Suriye uzantısı Y P G arasındaki ilişki ve işbirliğinden duyulan rahatsızlıkta her fırsatta, her platformda dile getirilen başlıklar arasında bu bağlamda önemli bir gelişme daha yaşanmıştı. Y P G ile A B D lisanslı bir şirket arasında petrol arama anlaşması imzalanmış ve Ankara buna tepkisini göstermişti. İşte bu görüşmelerin odağındaki önemli başlıklardan birisinin de bu olacağını söyleyebiliriz. Ee, ve görüşmeler bugün ve yarın da devam etmesi bekleniyor değil mi? Tekrar sözü size bırakalım.